Çamaşır ve bezlerini sakladığı durumlarda sevgili kızımızla Gamze ile bir ömür boyu evete var mısın?
Önce Allah'ın huzurunda, sonra sizin huzurunuzda sonsuza kadar, ölüm ayırana kadar evet diyorum efendim.
Çamaşır ve bezlerini sakladığı durumlarda sevgili kızımızla Gamze ile bir ömür boyu evete var mısın?
Önce Allah'ın huzurunda, sonra sizin huzurunuzda sonsuza kadar, ölüm ayırana kadar evet diyorum efendim.